Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli herkesin yapabileceği tarzda bir oyanın anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Sizler de yapın, deneyin, çeyizlerinize, bohçalarınızda bulundurun arkadaşlar bu güzel modelimi. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. 4 katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması böyle olacak arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde kendi rengiyle hazırladım. Hemen başlayalım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zürafa yaptım. Şimdi 5. zürafamın içine dönerek başlayalım. Buraya aynı boyutta 2 tane kiprik yapalım. Böyle iki tane kipriğimi hazırladım. Hemen yan tarafa iniyorum. Şimdi burada 3 tane zürafa yapacağız. 2 zürafam arada kalacak. Böyle 3 tane zürafamı hazırladım. 3. zürafamın içine geri şöyle döndüm. Bu ipimi şu şekilde kipriğimin içine alıyorum. Şöyle yukarı doğru ayarını yaparak bu şekilde. Şimdi buraya 3 tane kiprik hazırlayalım. Hemen şöyle 3 tane aynı boyutta kipriğimizi buraya yapalım. Çiçeğimizin ara yolu oluyor arkadaşlar bu. Şimdi buraya yine kiprik yapalım.
Şimdi yine buraya zürafa yaparak ilerleyeceğiz. Sonra çiçeğimizin yaprak kısmını yapacağız arkadaşlar. Burada kaç tane zürafa? 1, 2, 3. 3 tane zürafa arası yapmışım. Yani 3, 4, 5 tane. Şimdi 5 tane zürafamı bu şekilde hazırladım. Şimdi arada bir tane zürafa bırakarak yuva oluşturacağız. Şöyle. Hemen bu geriye aldığım yere 3 tane sinek kanadı yapacağız. Çiçeğimizin yaprak kısmı olacak. Evet, burayı da bu şekilde hazırladım. Hemen yandaki zürafama geçiş yaptım. Yine burada 3 tane zürafa bırakacağız arada. Buradaki zürafa sayınızı her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, zürafanız küçük olabilir veya daha da büyük olabilir. Ona göre sayısını ayarlayabilirsiniz. Evet, ilk aşamam bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bugünkü modelimin tamamı böyle olacak arkadaşlar. Şurayı da makasla kesmişim. Ama bayağı ilerletmiştim arkadaşlar. Bu şekilde olacak artık. Evet, şimdi hemen başlayalım. Hemen bu sinek kanadımın ortadaki içine bu ipimle tutturdum. Şöyle bir tane kibrik hazırladım. Şimdi tekrardan dönüp üzerinden bir sıra daha bu tarafa geçeceğim.
Şimdi tekrardan dönelim. İpimizi buradan keselim. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Buraya 5 tane aynı bu renkle kiprik yapacağız. Bu yuvamın içine bu şekilde 5 tane kipriğimi hazırladım arkadaşlar. Hemen bu açık rengimi alıyorum. İlk kipriğimin içine ipimizi tutturuyorum. Buraya küçük kipriğimizi yapalım. Şu boyutta kipriğimizi hazırladım. Geri alıyorum ipimi. Şöyle geriye alırken birazcık şu şekilde bırakalım arkadaşlar. Şöyle. Geriye aldığım yere böyle küçük küçük sık iğneler yapacağız. Kaç tane yapmışım? 4 tane. Böyle 4 tane sık iğnemi yaptım. Tekrardan dip kısmına şöyle ayarını yaparak inelim.
Yan taraftaki kipriğime şöyle sıfır geçiş yaptım. Yine aynı şekilde kipriğimi yapıyorum. Yine geri alıyorum ipimi. Şöyle bu boyutta geriye aldım. Yine buraya sık iğne ile dolduruyorum. 4 tane. Yine yandaki zürafama böyle sıfır geçişimi, pardon kipriğime yaptım. Aynı bu şekilde başa kadar geleceğiz arkadaşlar. Aynı boyutta. Şöyle örtüm de kaydı. Şöyle daha net gözükebilir altı şu şekilde olursa. Hemen yandakine de geçiyorum. Son bir tane kaldı. Onu da hep birlikte yapalım arkadaşlar. Hep birlikte tamamlamış olalım.
Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi şuradaki pıtırcıklarımızı da yapalım arkadaşlar. Dilerseniz şöyle sade de bırakabilirsiniz. Şöyle fikir amaçlı bir de ben şuraya şu üçüne koymuştum. Çok mu kalabalık oldu diye keserken şurayı kestim arkadaşlar. Sonra da bir daha uğraşmayayım diye tekrar yenilemedim. Bu şekilde oldu bugünkü modelim. Şimdi buraya ortadaki kipriğimin içine bu sarı rengimle şöyle ufacık bir kiprik yapacağız. Şöyle. Şimdi o kipriğimin içine yine iş çıkardım size. Tekrardan bu rengimle ufak bir sık iğne atacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim böyle. Yapımı çok kolay. Herkesin yapabileceği tarzda. Bugünkü modelim de böyle oldu. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel cici modelimin fiyat kısmıyla geleyim. Bugünkü güzelliğimin de sonuna geldim. Böyle efsane bir model oldu arkadaşlar. Yapımı kolay, çok da gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir oyam oldu. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin, çeyizlerinizde bulundurun arkadaşlar bu güzel modelimi. Şöyle de bakalım. Şöyle de bakalım.
Şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim. En az 900 TL'den başlamalı. Tabii işçiliğinize göre arkadaşlar fiyatınızı artırabilirsiniz. İşçiliğinize göre fiyatınızı 906'da yapabilirsiniz. Ben size bu fiyatları fikir amaçlı veriyorum. Şöyle. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.